Action.
Tamam. <laughs> Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün, aynen bugün Melike'nin evine konuk olduk.
Benim de evime hoş geldiniz.
<laughs> Ve bugün, tamam.
<laughs> Kameramanı güldürme.
Ve bugün fark ettik ki, ya da ben fark ettim, o fark ettim bilmiyorum. Çok kilo aldığımı fark ettim.
Evet.
Ee, evet, çok kilo aldım ve Melike bana her fotoğrafıma bakarak aptalsın dedi. Çünkü ben zamanında zaten ben yine böyle kilolardaydım. Belki beş altı kilo daha fazlasıydı. Sonra bir anda kendime e, azmettirerek bir sürü diyetisyen değiştirerek spor yaparak kilo verdim. Ve o ne diyor'ya kadar çıktım. Verdiği kilolarla ne kadar azimli olduğunu kanıtlayan kişilerde ben varım.
Alkış.
Alkış efekti. <laughs> Ben varım. Yani e, o ne diyor'ya kadar çıktım ve o ne diyor'ya çıktıktan sonra hayatım kaymaya başladı.
<laughs> Nasıl bir nazar değdiyse.
Nasıl bir nazar değdirdiyseniz artık herkes bana mesela mesaj atıyordu. Nasıl kilo verdin? Nasıl yaptın? Nasıl böyle yaptın? Arkadaşlar yemeyince her şey oluyor. Yeter ki yemeyin. Yeter ki yemeyin. Ben hayatımda çok ketojenik diyet denedim. Çok diyet denedim. Bir kere Melike'ye anlatayım bunu. Ee, sadece protein ağırlıklı beslenme diyeti verdi diyetisyenim. Sadece ayda bir kere yapılması gerekiyor. Çünkü sağlıksız. Yani sağlıksız değil de yani e, iki hafta yaparsan ölürsün. Öyle bir diyet. Sadece bir hafta yapabilirsin o diyeti. Protein ağırlıklı besleniyorsun. Ekmek yok, şeker yok, elma yok. Hiçbir şey yok. Sadece protein ağırlıklı besleniyorsun. Ve ben fazla protein alan bir insan değildim. Ta ki o diyetle tanışana kadar. Ve o diyetle tanıştım ve o diyeti yaptım ben. Çok güzel bir şekilde, iradeli bir şekilde yaptım. En son gecesinde kusmaya başladım. Hastanelik oldum. Serum yedim.
Kilo vereceğiz diye.
Evet, kilo vereceğiz de gerçekten hastanelik oldum. Ee, çünkü o gün bir turşu yemiştim bir. iki üç tane ve o turşu bana dokundu. Çünkü midemde hiçbir şey yok. Zaten bir şey beslenemiyorsun. O turşuyu oturtturamıyorsun çünkü ekmek yok. Bir şey yapamıyorsun. Ve gecesinde hastanelik oldum ve serum yedim. Sabahına kalktığımda e, sabahına kalktığımda ben yine o diyete devam ettim.
Kilo yaptı mı serum?
Serum kilo yapmasına rağmen o hafta iki kilo kilo vermiştim. Diyetisyenim öyle söyledi.
Abi hastaneden çıkıyor. Diyet yaptığı için hastanelik oluyor.
Evet.
Hastaneden çıkıyor ve diyete devam ediyor.
Aynen. Diyete devam ediyordum ben.
Bir, bir alkış efekti daha hak ettin.
Ha, e, hak ettim. Sonra e, her şey düzgün ilerliyordu ve diyetisyen eşliğindeydi. Hep aynı kilolarda gezmeye başlamıştım. altmış altı ve altmış dokuz arası geziyordum ben. En fazla altmış dokuza kadar çıkıyordum. Sonra e, sınav dönemim bir yetmiş boyum var.
Boyun kaç? Boyunu da söyle. Ve kaç kiloydun?
E, altmış altı kilo falandım. altmış altı ve altmış dokuz arasında geziyordum.
Şimdi ne efekti var?
E, ben şu an kilomu tartılmıyorum bilerek.
Gözyaşı.
E, bilerek tartılmıyorum. Ne kadar çıkacağımı bilmiyorum. Yani bazen korkuyorum böyle üç basamakta falan çıktıysam, o kadar ilerlediysem diye.
<laughs> Güldürme beni.
Tamam. <laughs> Tartılmıyorum ama şu an baktığımda sınav dönemim geldi sonra. Y K S'ye hazırlanıyordum ben. Bir hocamız zaten bir tane M Ç diye hocam vardı. O sırada zaten hep diyet yapıyorum. Ya, yaz kursundaydık o zaman. Dedi ki her türlü kilo alacaksınız. Bunu söyledi direkt. Her türlü kilo alacaksınız dedi. Ben de şöyle yapıyorum. He he deyip geçtim. Çünkü ben diyet yapıyorum, ben kilo almam dedim. Hocam çok haklıymışsınız. Her türlü kilo alıyormuşuz.
M Ç'ye selamlar.
M Ç'ye selamlar. Hocam gerçekten çok haklıymışsınız. Gerçekten iyice kiloyu aldım yani. Ben hayatımda bu kiloyu görmedim belki. Hayır gördüyse çünkü tartılmıyorum. Yani dört beş senede bu kiloyu görmedim. Yani dört seneden beri çünkü iradeli bir şekilde diyetimi devam ettirip sadece beş altı kilo vermem gereken bir kilo kalmışken geri e, yeni başa dönmek beni gerçekten çok üzüyor.
Sonra tanıştık çünkü.
Sonra Melike'yle tanıştım tabii. Kanka şunu yiyelim, kanka şunu yapalım, kanka ben hayatımda böyle bir insan görmedim. Daha yemek yerken nerede tatlı yiyeceğimizi düşünüyordu mesela. Ben hayatımda böyle bir insan tanımadım.
Kestik. Dur gülmem lazım. Bana sallamaya devam. Devam ki.
Ha devam ki Melike, devam ki. Sonra yaz geldi ve ben yazın hep elbise giyerim. Ya ve kilo aldım farkında değildim. Gerçekten farkında değilim. Çünkü sevdiğim hiç kimse sınav dönemlerinde bana kilo aldım falan söylemiyordu. Hiç kimse mesela Neval iyisin, Neval böyle iyisin, şöylesin, böylesin yapıyorlardı. Ve ben kilo aldım hiç farkına varamadım. Sonra ta ki yazlık elbiselerimi giyene kadar. Olmadılar. Gerçekten olmadılar. Olanlar bol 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 elbiselerim vardı. Artık şey oldu. Balık elbise oldu. Balık balık elbise modelleri var ya, öyle üstüme yapıştı. Düğmeli elbiselerim vardı. Düğme kapanmadı. on beş o şoku aldım yani. O şoku yaşadım ve sonra diyetisyenime başladım yeniden. Sonra hayatımda ha evet Necati abim, Necati Topal Alanya'da ve ben gerçekten en çok kiloyu onda verdim.
Reklamını yapsana adamın.
Sağ olsun, var olsun. Hala beni arıyor, gel diyor. Ama abi yüzüm yok, gelemiyorum. Gerçekten yüzüm yok. Ben tartıya çıktım. Gördüğüm, ben ne kadar kilo almışım ben biliyor musun? Diyetisyeni en son bıraktığımdan itibaren o zaman. on kilo. on kilo. Ve ben bu kadar çıkacağımı hiç düşünmüyordum. Ve şok olmuş şekilde diyet yapmaya başladım.
Ama sen o diyetisyene gittiğinde on kilo almıştın ya. Onun üstüne daha bir iki üç kilo daha aldın.
Kanka ya.
Kanka sanki şey tek başına aldım. Birlikte aldık.
Ya işte ve yeniden başladım. Yeniden yapmaya başladım ama tercih dönemi falan diye yine aksadı ve yine diyetisyeni bıraktım. İstanbul'a gittim. İstanbul'da Yeme, yedim yani. Yemedim desem şey olur. Çünkü burada K F C yok, neden orada yemeyeyim? Burada Popeyes yok, niye orada yemeyeyim? Burada Arby's yok, neden orada yemeyeyim mesela? Neden bunları yapmayayım? Bütün güzel şeylerini yemeye başladım orada. Sonra dedim ki kendime bu böyle devam etmeyecek. Senin bir kilo vermen gerekiyor. Çünkü ben çok bir anda şişiyorum, bir anda veriyorum. Ama verdim mesela şiştiğimi mesela veriyorum. Sonra devamı gelmiyor. Sonra yeniden şişiyorum, yine veriyorum. Yeniden şişip yeniden veriyorum. En fazla iki üç kilo ya da dört kilo oynuyor bende. Sonra kalori hesabı yapayım dedim. Ve kalori hesabı yapmaya başladım. Kalori hesabı yaptığımda kilo verdiğimi fark ettim. Ee, ve biraz böyle hareketlerini falan kilo verdiğimi fark ettim. Ben Alanya'ya gelince kilo alıyorum. Gerçekten Alanya'ya gelince ben kiloyu alıyorum. Çünkü
Kimle buluşuyorsun Alanya'da?
e, işte şu kameraman olan arkadaşla buluşuyorum. O yüzden kilo alıyorum Alanya'da. Annem de ben geldim diye bir sürü yemek yapıyor. Ve işte ben doymuyorum arkadaşlar. Ciddiyim. Ben doymuyorum. Benim doyma yetimi yitirdim ben. Ciddiyim bu konuda. Yitirdim. Ama bugün şunu fark ettik. Melike ile mesela insanlar kombinlerini deniyorlar mesela. Mesela mamjin bana güzel olmuyor. Yani bana güzel olmuyor. Pantolonlarımı böyle iti kaka giyiyorum.
Kamu spotu gibi konuşuyorsun.
Evet. E, pantolonlarımı giyerken tırnaklarımı kırıyorum.
<laughs> O çok komik.
O çok kötü bir şey. Evet, tırnaklarımı kırıyorum ve pantolon giymek istemiyorum. Tek bir tane bol bir pantolonum var. Hep onu giymek istiyorum. Çünkü öbür pantolon sıkıyor.
Sürekli siyah tayt.
Sıkıyor. Evet, çoğunlukla ben şu anda tayt var ayağımda. Çoğunlukla tight'layım. Ben bir de şuna çok şaşırıyorum biliyor musun? En böyle zayıfladığım dönemler var ya. O zaman kendime tayt'ı yakıştırmıyordum.
Hı hı.
Giymiyordum. Şu an taytsız dolaşamıyorum. O evreye geldik. O evreye geldik. Ve ben iradeli bir şekilde o diyetimi yaptıysam bir daha yaparım. Niye yapmayayım? Ama burada arkadaşlarım bana çok yardımcı olması <laughs> gerekiyor. Ama arkadaşlarıma pek o yardımı göremiyorum. Diyorlar ki kanka beraber diyete başlayalım, diyete başlayalım.
Ya karşındayken bari bana sallama.
Sonra sana sallamıyorum. Melisa dedi ki mesela diyete başlayalım dedi. Demesine attı, lazanya yapıyor.
Ha.
Melisa.
Ha ha.
Sıvı diyetine var. Sıvı diyeti lazanyanın neresinde? Anlamadım ben Melisa Hanım'ı.
O, o birlikte mi başlamıştınız o diyete?
Aynen, sıvı diyetini bildim, birlikte aldık yani. En azından ben içiyorum lan, bu bildiğin direkt şey yaptı.
Ama sen hem onu içiyorsun. <laughs>
Hayır dedim, sonra dedim e, kombinler baktım olduğumdan daha kilolu oldu, yani yaşıma göre kilolu olduğum için o, ve e, olduğumdan daha yaşlı gözüküyorum. Bunu fark ettim gerçekten. Bir on dokuz gibi durmuyoruz şimdi, yalan değil yani. Bir, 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 bir insan beni dışarı görse yirmi iki var der. Ben derim mesela. Niye demeyeyim ki? Ee, zaten metabolizma yaşım da gitgide yaşlanıyor. Ee, böyle gidersek kronik rahatsızlıklar da ortaya çıkacak. Böyle devam devam edersek. Ama farkına vardım gerçekten. Bunun bilincinde ancak nasıl yapabilirim diye düşündüm. Çok denedim. Mesela bir olmayan bir etek aldım kendime. O eteğe girmek için denedim. Evet, o etek oldu sonunda. Sonra dedim ki ne güzel. Olduysa ne güzel. Çünkü daha da kiloluydum ben bir ara. iki üç ay önce falan. Şimdi yine vermiş halimdeyim. Yani bu vermiş halim, düşünün.
Bu vermiş halimiz.
Aynen, bu vermiş halim.
Ve sonra O Y T'ye girdim ve çok mutlu oldum. Böyle yaptım. Tamam, O Y T'ye girince bütün amaç gitti mesela. Ben e, sonra yeniden diyete başlayayım dedim. Arkadaşlarımla birlikte benim şu an e, F T R okuduğum için e, önlük giyme törenim olacak. Güzel bir elbiseye girmek istiyorum. Güzel bir elbise almak istiyorum. Mesela arkadaşlar dedi ki başlayalım tekrar. Başladık ve güzelce diyeti yapmaya başlamıştık. Ta, ta ki koronavirüs çıkana kadar. Koronavirüsü beni Alanya'ya yeniden gönderdi. Gereksinimi duyurdu ve Alanya'ya yeniden geldim. Ve bugün burada üç gün üstü hamburger yedim. Kusacak duruma geldim artık. Ve dedim ki olmayacak böyle. Ve ben gerçekten başlama kararı aldım. Bunun farkındayım. Yani bu süreci size paylaşacağım. İnşallah bu videomu görüp de benimle hırslanıp başlarsınız.
Burcu.
Burcu, <laughs> ya manyak konuşma. İnşallah bu videomu görüp benimle hırslanıp başlarsınız. Çünkü zamanında verdim ben kiloyu ve o on yediye çıktığım fotoğrafı da size koyarım bu videoda. Zamanında verdiysem kiloyu niye bir daha veremeyeyim? Çünkü o zamanında o kadar çok güzel tepkiler alıyordum ki. Mesela bana kilolu, kilolusun diyen insan mesela beni görünce mesela ağzı açık bakıyorlardı artık. Nerede eski Neval diye. Ya gerçekten insanların size karşı tavırları da değişiyor. Bence kilo insanları, insan ta, insan, insan tavırları nasıl değişiyor hiç yargılayan bir insan değilim ve çok bok gibi durum bence. Kiloya göre samimi olma, şey olma ve bu durum bizim ülkemizde çokça fazla. Hemen kilo verince aa nasıl kilo verdi böyle yapıyorlardı böyle. Yemezseniz verirsiniz. Ben yedim aldım. Param vardı yedim aldım. Param vardı yedim aldım. Şimdi yeniden başlıyorum ve yeniden bu sefer yapacağım. Çünkü YouTube'a sözüm var bu sefer. Bu sefer YouTube'a atıyorum bunu. Bunu kaç kişi izler bilmiyorum. Ama yeniden başlıyorum diyete. Görün eski Neval Çelik nasıl oluyormuş. Görün bakalım. Kanalıma abone olup beni beğenmeyi unutmayın. Videom bu kadardı.
Beğenmeyenler utansın.
Utansın.